Baba, beni annemin yanına göndermeyeceksin değil mi? Senin yanında kalsam olmuyor mu? Ben de çalışırım. Hem diyete bile girerim.
Oğlum, bu defa ben de kalamam ki köyde. Artık kalacak takatim kalmadı Efe.
Benim ne suçum var baba? Hep beni cezalandırıyorsun.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar.
Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Alçak ceviz dalları, sıva beyaz kolları. Yar nereden geleyim, hep sarmışlar yolları. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Yar nereden geleyim, hep sarmışlar yolları. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.